Merhaba arkadaşlar. Adopt Me'de hediye açtım. Öylesine. Hani Legendary bir şey çıkmaz diye düşündüm ama çıktı. Ne mi çıktı? Bakın. Sincap araba çıktı. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bakın. Çok büyük ama arkadaşlar bir de. Biraz süreceğim. Siz de görün. Böyle. Böyle gidiyor. Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın ya, ben bayıldım. Böyle çekmek istedim. Sonra neden çekmediniz belki diye bilenler olur diye arkadaşlar. Şimdiden çekmek istedim. Ağaca taptık. Böyle arkadaşlar çok iyi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Birazdan yeni ev alma videom gelecek. Yani yükleniyor şu an arkadaşlar. Ben Royal Egg almadım. Royal Egg alabilecek paradayım bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle. Olsun almadım. Ben ev aldım ve çok güzel olacak arkadaşlar. O evi de havuzlu bir ev. O da birazdan yüklenir. Görüşürüz.